Evet, Özgün'ün sanırım iki bin yirmi bir K T M on iki doksan A D V S'sinin üstündeyim. Direğe kadar kaçırdım motoru. Şimdi şunu hep kafamı karıştırıyor. Bu çekiş kontrol yedide demek. Ben bir ara o kadar kafam karışmıştı ki buna acaba vites mi dedim. Tabii ki vites değil. Vites şu. Ee, hız ve genel göstergenin görünümü böyle. Şey olarak çok güzel. Cam gibi. Biraz sileyim sizin için. Rally modu en ateşli modu. Süspansiyon sporda. Yükseklik ayarı, A B S ayarı. Ee, dış sıcaklık Ocak ayında on dokuz saat on üç kırk dört itibariyle iki yüz elli kilometrede şey gösteriyor. Evet, şöyle bir gidip geleceğiz. Darlıktayız, hava güzel. Şeye uygun. Ön cam kirli. Evet, şeyi de ayarladık. Güzel. Bildiğiniz gibi Fuat abinin deyimiyle en becerikli motorlardan bir tanesi bu. Üzerinde demin şöyle bir baktım. Şey var, e, Scorpion Trail ikiler var. Bu lastik hakikaten çok iyi. Dün akşam yağmur yağdı. Dolayısıyla yol biraz ıslak. Dikkatli gitmek lazım. Evet, sanırım arka lastikte hafif bir düzlenme var. Dolayısıyla o şeye geldiğinde ani devrilme yaşanıyor motorda. Motorun yüksek gücü, motorun yüksek gücü bu tür e, uzun bacaklarda G S, on iki doksan A D V S vesaire gibi motorlarda arka lastiği çok çabuk düzleştiriyor. Profilini bozuyor. Dolayısıyla e, böyle sanki arka kayıyormuş gibi hissediliyor o profilin değiştiği, omuz baş omuz olduğu durumlarda. Bu preload adjuster şeyi niye yanıyor sürekli onu bilmiyorum. Onu bir sorarız birazdan. Ünlem işareti var.
Cam ayarlanabiliyor. Çok basit bir şekilde. Şu virajı döndükten sonra göstereyim. Şuradan şöyle ayarlanabiliyor cam. Fakat ben biraz indirdim. Çünkü etraf çok kirli. Haliyle cam da kirlenmiş. Bu motorda da radar var. Radarın özelliğini Özgün'e sormam lazım. Yani e, hız sabitleme ve öndeki motora da, öndeki araca da kilitleniyor mu onu bilmiyorum hız sabitleme ile beraber. Uz-, uzun bacaklar arasında en becerikli motorlardan bir tanesi. Fuat abinin kulakları çınlasın. Tabii bin iki yüz doksan C C'nin verdiği şey hacimsel, e, yüksek tork motorun hareketini çok kolaylaştırıyor. Her yerde epeyce kolay. Kullandığınızda aşırı güçlü gibi gelmiyor. E, fakat ara hızlanmaları o kadar esnek ki adeta zaten genel olarak tüke-, e, motor üreticilerinin ulaşmak istedikleri nokta tork bakımından zengin, adeta bir elektrikli motor kıvamına varabilmek normalde. Dolayısıyla bu araçta da açıkçası bu şeye, elektrikli motor kıvamına çok yaklaşmış bir gaz kontrolü var. Güneş bugün çok yükselmiyor mevsim itibariyle. Dolayısıyla şeyleri de iyi kurutmuyor. Frenler Fuat abininkini kullandığımda bu kadar iyi gelmemişti ama şu anda hiç fena değil. Ama yine de bir G S duyarlılığında değil. G S'te çok keskin. E, Ducati Multistrada'da da e, şey var. Brembo Stylemalar var. Dolayısıyla onlar çok daha keskin hissettirse de şu anda gayet güzel hissediyorum hissiyat açısından frenlerin dozlamasını. Bizim Eren'in kulakları çınlasın, o da bekliyor şeyde, e, Kavağaç'ta. Onun da hep söylediği bir şey var. Güzel fren gerçekten de bazen güzel gazdan daha da iyi hissettiriyor insana. Yani hepsinin kombinasyonunun güzel olması lazım ki sürüş esnasında, şu ağaç da çok güzel bu arada. Sürüş esnasında çok daha rahat hissedebilin ve şey yapabilin. Şurada biraz durup motorun şeyini anlatacağım. Genel görünümünü. Demin yan ayaktan kaldıramadım çünkü terse kalmış motor. Bunun yan ayağı da ne kadar kısa. Biraz daha ilerleyeyim bari.
Evet, şöyle daha iyi olacak. Enteresan bir yan ayak yapmışlar. Bunu acaba Özgün mü bu kadar kısalttı? Allah Allah. Çok yatıyor gibi geldi bana. Bu kadar yatmıyor olması lazım. Mantıken. Evet. Gördüğünüz gibi bu iki bin yirmi bir Adventure, e, K T M on iki doksan Adventure S ya da Super Adventure S. Bu depolar bildiğiniz gibi biraz boksör taklidi yapması için, nasıl boksör motorda şeyler iyice aşağıda ağırlık merkezi. Bunda da aynı şekilde depoyu aşağı alarak ağırlık merkezini biraz aşağı almaya çalışmışlar. Egzoz tabi biraz fazla büyük Euro beşi karşılayabilmesi için. Lastikler Scorpion Trail iki. White Power Apex amortisörler elektrikli. Şurada gördüğünüz gibi. Gidon e, nispeten diğer Adventure motorlara göre açıkçası bence dar şöyle baktığınızda. Dolayısıyla biraz daha süper moto gibi hissettiriyor. Yani daha dar bir gidonu var. Daha e, spor sürüşlere uygun. Öndeki radar şu. E, dolayısıyla onunla sanırım hız sabitleme ve öndeki araçla beraber hızının ayarlanması meselesi söz konusu. Arkada radar var mı? Arkada radar yok. Evet, ready to race diyor. Gerçekten de e, bunun şeyini falan kapattığınızda e, çekiş kontrolünü alet biraz daha hızlı ve ateşli gidiyor. Bu tür sürüşlere çok uygun bir motosiklet gördüğünüz gibi. Dolayısıyla e, bu tür uzun bacakları seviyoruz. Şuradan arka lastiğin profiline bakalım. Çok düzleşmiş görünmesi, görünmüyor aslında. Belki lastiğin kendi şeyidir. Ya da motorun kendi e, hissiyatıdır. Böyle aniden bir yön değiştirme oluyor gibi geldi. Tabii benim Rosso dörtlerden sonra Multistrada'daki e, daha az yuvarlanma şeyine sahip bir profili var. Buradan bakıldığında da biraz düz, düzleşmiş gibi. Şuradaki profili görüyorsanız eğer. Neyse, bunu bakarız. Bu ayak, yan ayak bana biraz kısa geldi. Motor çok yatıyor açıkçası. Neden bilmiyorum. Ama alet çok güzel. Şurası falan harika. Bakalım. Hop, evet.
Okey. Quick Shifter standart olarak var üzerinde. Bütün bu motorlarda olduğu gibi. Selesi ve poponuzun arkaya yaslanması hissiyatı falan çok güzel. Viraj kabiliyeti de hoş. Bu virajı çok seviyoruz. Çok değişken ve hızlı çıkılan bir yokuş aslında. Yine de çok e, ıslaha dikkat etmek istiyorum. Hemen kafayı yerden kesti ve kararlı hızlı gaz açmalar. Aniden gelen torkla şunu biraz yükselteyim, belki rüzgar sesi bilmiyorum şu anda kayıtta nasıl. Görüntü biraz kirlenecektir ama olsun. Şöyle de biraz ayarlayalım. Heh, evet. Ani gaz açmalarda aniden gelen şey tork V ikiden dolayı bayağı ateşli. Hemen kafayı kaldırıyor. K T M'nin en iddialı olduğu noktalardan bir tanesi de nedir diyecek olursanız yakıt tüketimi. Yani şurada çıktığımda iki yüz elli kilometredeydi. Tamam, nereye gittim geldim, geldim ki? Çok da bir şey gitmedim ama ee, bu kadar gazlamaya hala iki yüz elli kilometre gösteriyor oluşu ne kadar az yakıt tükettiğinin, tükettiğinin de açıkçası ispatı. O anlamda bayağı başarılı. Burada yavaşlamak istiyorum çünkü e, burası gün boyu hiç güneş görmüyor. Hiç güneş görmediği için de epeyce kaygan oluyor. Gaz ayarı güzel. Makine katır kutur. Onu iyi hissediyorsunuz. Gaz hissiyatı güzel. Yerden yüksekte olmanıza rağmen ee, çok da güvensiz hissettirmiyor. Normalde bu tür motorlarda yüksekliğiniz artınca e, şeyde yerden yükseldiğiniz için korkutucu olabiliyor hızlı gittiğinizde. Ancak e, şeyin şu anda uzun bacak olarak K T M'nin verdiği şey, hissiyat güzel. Evet, bu hafta sonu çıkacak arkadaşlar için en güzel yerlerden bir tanesi Şile Kabaağaç. Şurada Darlık Köyü'nün girişindeki mesire yerinin e, şeyi çok güzel. Bir de bu taraf var. Dolayısıyla burası çok güzel ancak yol biraz ıslak. Dolayısıyla e, yola dikkat etmenizi öneririm.
Evet, bu motorla yaptığınız hareketlere biraz dikkat etmek lazım. Çünkü selesi epeyce yüksek. Yanında da bir kardeşi var. Şu anda gördüm. Gayet güzel. Evet, çok beğendim. Ee, gidonun genişliği e, şeyde e, daha önce denediğim motorda bana çok az gelmişti. Şimdi fena gelmedi. Belki yol ıslak, biraz yavaş gittim ondan mı bilmiyorum. Fren de fena gelmedi. Güzel. Gayet güzel bir alet ama durduğunuz yerde yine dikkatli olmanız lazım. Ve hala çok yatıyor. Öteki de öyle mi? Bakayım. Yani bu sanki bir aşırı yatma var bunda gibi geldi. Şeyler, ayaklar aynı mı? Enteresan. Evet. Darlık Kabaağaç'tan şeyimiz böyleydi. K T M testimiz. Motor güzel. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.